Okuduğum ayeti kerimede Allah bütün inananların, müminlerin yani bizlerin kardeş olduğunu söylüyor. Birbirinizin kardeşisiniz. Birbirinizi incitmeyin. فَأَصْلُهُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kardeşleriniz arasında bir sıkıntı çıktığı zaman, bir niza falan, aralarını bulun, ıslah edin. Yani bir de siz bir tekmede siz vurayım şeyine girmeyin. Bu Müslüman, mümin tavrı değildir demek istiyor ayeti kerime. Ama ne acıdır ki, ne teessüfle söylememiz gerekir ki maalesef Müslümanlar olarak Kur'an'ın bizden istediği o talimatını hayatımıza koyamadık. Birbirimizin kuyusunu kazmaktan ahiretimizi de mahvediyoruz. Bunlara çok dikkat edin. İnsan hayatı, insan ömrü biticidir, geçicidir. Dolayısıyla birbirinizi incitecek, kıracak, arkasından konuşacak, kuyusunu kazacak kadar ömrünüz, zamanınız yok. Bir kargadan bile kısa yaşıyoruz beyler. Kargalar kitaplar yazıyor, yüz yüz elli yıl yaşarmış. Doğru mu? Duydunuz mu böyle bir şey? Değil mi? Evet. Yani kargadan bile fazla yaşayamıyoruz. Bu kadar şeyimiz yok. Allah bize belli bir ömür tahdit etmiş, onu koymuş, taksis etmiş. Bu ömür içinde aman imtihanınızı düzgün verin, sınavınızı düzgün verin diye bize bir elli altmış neyse yetmiş senelik bir ömür tahsis etmiş. Ortalamayı söylüyorum. Bazısı seksen yaşar, yüz yaşar. Ama ortalama insan ömrüdür altmış yetmiş arasıdır efendim. Hani bir yine eserin birinde der ki ömür dediğin şey küsecek kadar çok mu diye bir eser var biliyorsunuz. Ee, e, musikimizde şiiri çok değerlidir onun. Ömür dediğin şey küsecek kadar çok mu? Birbirine küsmekten, kuyu kazmaktan, fesatlık, hasetlik yapmaktan <laughs> ömür o kadar uzun değil ki. Bir ikincisi bu zararlı bir alışveriştir. Ya bir alışveriş yaparsın, gidersin on liraya aldığın şeyi üç liraya satar mısın? Bu zararlı bir alışveriştir. E şimdi sana Allah bir hayat ömür vermiş. Ne yapıyoruz bunu? on liraya almışız, tabirimi caiz görün, teşbih itaat olmasın. Allah bize on liralık ömür vermiş, gidiyoruz onu iki liraya satıyoruz. Bakar mısınız? Hatta eksinin altında, sıfırın altında satıyoruz. Nedir hocam o sıfırın altında ömrünü nasıl satılır insan? Nasıl satar? İşte deminki dediğim şeylerle, ömrünü boş işlerle, gıybetle, dedikoduyla, hasetle, fesatla, kuyu kazmakla geçiren bir insanın ömrü boştur. Zararlı bir alışveriş yapmıştır. Onu alıp ikiye satmıştır.
Bu müflistir, müflis. Peygamberimiz bir gün buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, müflis kimdir biliyor musunuz diye sormuş. Müflis yani iflas eden kimdir? Sahabe-i kiram demiş ki işte malını mülkünü kaybedendir. Öyle mi? İflas etti diyoruz ya. Peygamberimiz buyurmuşlar ki hayır diyor. Benim söylediğim bu deminki olayı söylüyor. Dünyayı boş boş geçirip amellerini ziyan etmiş, işte gıybetle, dedikoduyla yaptığı iyilikleri yok etmiş, fesatlıkla, gıybetle, efendim kuyu kazmakla ömrünü geçirmiş bir adam, ibadet etse de ibadetlerin sevabını maalesef yok eder o. Biliyorsunuz bir hayır yaparsınız, hayır günahı giderir diyor kitap. Yüzhibne seyyiat. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. Yani iyilikler kötülükleri giderir. Efendim kötülük ne yapar? O da iyilikleri giderir beyler. Şimdi namaz kılacağız. Biraz sonra Allah kabul etsin. Namazdan sonra caminin önünde, kahvede veya dükkanınızda başlarsanız filancadan atmaya tutmaya arkasından ver veriştir şeyi, gıybeti dedikodu, işte senin kıldığın namazın sevabı gitti. Bu bir iflastır diyor Peygamberimiz. Esas iflas eden malını mülkünü kaybeden değil, amellerini kaybedendir diyor. İşte ahirette müflisler gelecek karşımıza diyor. Yani hesap gününde Allah'ın huzuruna müflisler gelecek. Bu müflisler kim? Variyeti olup da malı mülkü olup da malını kaybeden değil, amellerini kaybedendir kardeşler. Amellerinizi kaybetmeyin. Birbirinizi sevin, birbirinizi kucaklayın. Dünya uzun değil.